Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün otel'de kalıyoruz. Yani evim olmadığı için arkadaşlar otele gitmeyi karar verdim. Dışarıdan gele ge, ga,
Barcelona, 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 Barcelonalı futbolcu.
yağmur yağmadan hem gitsem iyi olacak. Bakalım hangi odayı seçeceğim. Ve <clears throat> neyse, burada iyi olur. Şimdi le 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 le. Alo, orada mısın? Alo. Uyanmıyor. Uyanmıyor.
Ne kadar komik.
Uyanmıyor. Galiba bir yer var. Ah. Arkadaşlar şurası neden böyle? Ana. Galiba bununla uyandıracağız. Hadi gidelim lan. Koş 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 koş. Koş koş. Kız koş. Aha, uyandırdım. Aa, gözleri neydi lan? Gözleri çok şeydi lan. Hayalet gibi. Ee, ben dinlemedim bir şey, neyse. <coughs> Arkadaşlar bu arada ben hastayım. Hastayım. Ama yine de video çekiyorum. <coughs> Neredeyiz? Ha. Bu ne la? Tablo güzelmiş. Neyse. Bunları geçeceğiz böyle. Hoppala hoppala. Sadece boya. Nereye boyayacağım? Neyse. Galiba bunlar şöyle gideceğiz. He, ne, ne. Bunlar düşüyor mu? Aa, düşüyor. Birisi düştü. Bakalım şöyle. Anahtar nerede? Lan nerede anahtar? Anahtar nerede anahtar? Ya anahtar nerede? Ah, orada. <laughs> Gözümün önünde görmüyorum. Açtım. <clears throat> Açtım. Ağzına vurdum. Ding! Ding yaptı, bir dakika.
Alan sesi sıfır olmuş. Bakalım. Tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Devam ediyoruz. Ne yapacağız? Ana ne? Ya! Beni oyaladı.
Beyin bedava.
Ya!
Beyin bedava.
Vay çakala bak. Ya ding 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 ding. Ses bitene kadar bu bu ding ding ding. Bak ding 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 oluyor. Sular akıyor. Dedem bana süt alıyor. Gideceğiz yani, burada hiçbir problem. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne yapacağım ben bunu? Neyse kaçayım ben. Lay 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 lay. Ne oluyor? Aa! Arkamdan geliyor. Hiç farkında değildim la. <laughs> Oh! Anası kim? Aa! Anne yardım et anne. Ne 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 ne. Ağzına vurdum. Sen nereden çıktı? Merhaba, buraya gelmeni beklemiyordum. Devam et. Keşfeye devam et. Daha sonra konuşuruz. Bak bu işçiden çok şüpheleniyorum arkadaşlar. Çok şüpheleniyorum lan. Yoksa bu da mı hayalet? Yok canım, öyle değildir. Kapıyı açacağız mı? Yok. Gideceğiz bu buraya. Anso, asansöre bindik. İki ekmek aldım, eve gidiyorum. Evet. Nereden gidiyoruz? Bu göz ne? Ananı. Bu göz ne? Ben burada nasıl atlayayım? <clears throat> Bu ne? Bu ne? Ne yapacağım ben bununla? Arkadaşlar ben bununla ne yapacağım? Ne yapacağım? Sence ne yapacağım arkadaş? Sence? <laughs> Ha, almış mıyım ben? Ah tamam. Neyse. Buraya vuracak mıyız? Oo, açtık. Ne oluyor? Lan bu ne? Kimsin lan sen? Kime yaklaşıyorsun lan? Ağzına. Bunlar vu- vurulmaz valla. Anani. Gel lan. Bunlar neden çıktı şimdi? Gelemez ki, gelemez, ağzına vurdum, geldi. <laughs> Ya gelme yeter. <laughs> Gel lan. Senin yüz sağlığın bit. Ya bu beni nasıl vuruyor? Anani. Geliyor. Yeter ulan yeter. Burada okullarınız nasıl geçiyor arkadaşlar? Benimki valla çok kötü geçiyor. Oh be. Şuraya çıkabiliyor mu? Nerede buraya? Bir yere, herhangi bir yere çıkamıyorum. Ah. Adamların hepsini öldürmüşüm. Neyse. Der. Ya bana ne oldu böyle siyah siyah kara kara biri oldum. Neyse şöyle bir gidelim. Ya hareket etmeyin. Etmeyin. Valla et. Oo, tekte buldum. Ne bulacağız? Şöyle aç. Boş çıkacak içinden. Şöyle. Ne bulacağız? Bu ne? Buna tıklayacağız mı? Bunda mıdır? Ha? Lan! Nereye girdik? Yeni, yeni bir şey buldum. Piu! Hurra! Ananı. Niye? Ortadakiydi. Şimdi gidiyoruz.
Two thousand years later.
Sakın yakalanmayayım. Yine böyle bir sinir yükleniyor. Bir, iki, üç. Niye, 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 niye? Bütün cevaplar bu kadar. Niye? Hoppala. <clears throat> Hoppala. Piu!
Piu! Piu! Hoppala. Ya sallanma çocuğum. Evet, gidiyoruz. Burada da kimse oynamıyor. Ah! Gel lan. Geçtim. Geçtim. Nasıl atlayacağım oraya? Kapan. Açıl. Aç. Kapan <laughs> dedim de. Aa, merhabalar. Arkam. Bu neden var? Uy, <laughs> çok güzel. Ne yapacağız? Buraya geçmek için bir yine anahtar mı bulacağız? Piu! Ananı nereye getirdiler? Piu! Ding! Aha yandım. Şimdi buradan nasıl geçeceğim? Beyin bedava. <laughs> Ananı yine bir yere düştük. Bu nasıl bir otel Allah aşkına? Bir uyumaya geldim. Nefes almaya geldim. Siz beni ne hal... Ya! Oraya geçmeyecek miyim? Bak şimdi anlamadım. Anlamadım. Kapıyı açtık. Ne yapayım? Kapıyı açtık. Kaçacağım ben böyle. Kitap. Kendim vardı kitap. Açıldı. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Ağzına vurdu. Ne oluyor? Buna ne oluyor lan? Ee, edilmiş hissedecek. O zaman neden sonsuza kadar bu otelde kalmıyorsun? Çünkü senin bir hayalet... Kaç. Ne yapacağım? Aa! Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Ne yapacağım ben? Arkadaşlar ne yapacağım? Bir şey bulacağım galiba. Ne bulacağım ama arkadaşlar? Haberi olan var mı? Burada bir şey mi alacağız? Nerede o? Nerede o? Tam buraya gelsin. <gasps> Ağzını vurdum, geliyordu. Koş koş koş. Kaç Ramela-Roblox. Kaç. Ben kaçıyorum. Çünkü kaçmak lazım. Aa! Geliyor! Geliyor! Aa! Açıl, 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 açıl yeter yeter açıl ki. Açıl! Bu tipe bak lan! Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Galiba o yaratıklar in, buraya gelen eskiden gelenler ya. Aa! Sonunda arkadaşlar otelden kurtulduk. Kurtuldum. Arkadaşlar vallahi bir daha otele gitmeyin, yoksa böyle bir şeylere karşılaşırsınız. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş oluruz. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.